Yeni yılını şimdiden kutlayayım. İnşallah güzel bir sene olur hepimiz için.
Alo? Kaç saniyemiz var? Kaç saniye, kaç saniyemiz var? Tamam, evet. Ferhat Bey teşekkürler. Buyurun başlayabilirsiniz.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Bugün Türkiye Futbol Federasyonu Başkanlığı'nda Yönetim Kurulumuz ve Kulüpler Birliği, Süper Lig ve Birinci Lig Kulüpler Birliği Vakıf Başkanları ve üyeleriyle çok önemli bir toplantı gerçekleştirdik. Saat 14'te başlayan toplantımız biraz önce tamamlandı. Önemli bir konu görüştük. Onun için bunun hakkında ben de kamuoyunu bilgilendirmek için sizlerin karşısındayım. Göreve başladığımız Ağustos ayının başlarında ilk yaptığımız toplantıda Kulüpler Birliği'nin geçmiş yıllardan gelen bir konu üzerinde bizden bir talebi olmuştu. Bu Merkez Hakem Kurulu'nun yeniden yapılanması ve şirketleşme, bir şirket adı altında hakemlik sisteminin yönetimiydi. Biz de o zaman Yönetim, Futbol Federasyonu Yönetimi ve Merkez Hakem Kurulu olarak buna sıcak baktığımızı ve bu konu hakkında yeteri kadar çalıştıktan sonra kendilerine düşüncelerimizi ve çalışmalarımızı raporlayacağımızı, söyleyeceğimizi, önerilerimizi getireceğimiz için söz vermiştik. O süreden bugüne kadar öncelikle İngiltere ve Almanya modelleri yerinde, İspanya ve Portekiz'deki uygulamaların da orada şirketleşme adı altında değil ama bu iki ülkede Merkez Hakem Kurulu yapılanması adı altında bir takım incelemeler yaptık. Ve sonuçta geldiğimiz noktada evet, bir şirketleşme modelinin hakemlik sisteminin daha modern, daha sistematik, daha profesyonelce yönetimi konusunda iyi örneklerle karşılaştık. Bunu da Sayın Yönetimimize, Türkiye Futbol Federasyonu yönetimimize sunduk. Biz böyle bir sistemi uygularsak öncelikle nasıl ilerlememiz gerekiyor ve bu süreçte nasıl bir yapılanmaya gitmemiz gerekiyor? Bunu raporladık ve bugün bunu Kulüpler Birliğimize ve üyelerine sunduk. Tabii öncelikle bir şirketin kurulması ve bu şirket adı altında hakemlik sisteminin yönetilmesi, burada şunu belirtmek istiyorum, sadece Süper Lig ve Birinci Lig yönetiminden bahsediyorum. Sistem bunu öngörüyor çünkü.
Bu yönetimi şirket adı altında yapmak için tabii bir takım statü değişiklikleri ve yasal mevzuat değişikliği gerekiyor. Onun için de en doğru zamanlamanın, en sisteme uygun zamanlamanın sene sonunda olabileceği öngörülüyor. Bu süreyi beklerken acaba nasıl bir yaklaşımla biz bunu tecrübe edinebiliriz ve bu süre zarfında nasıl doğrularını, yanlışlarını ve geliştirebiliriz? Buna biraz çalışmıştık ve bunu bir dönüşüm süreci adı altında adlandırdık. Dönüşüm süreci, bu geçiş sürecindeki dönüşüm sürecini bir danışma kurulu adı altında bir kurulla Süper Lig ve Birinci Lig hakemlik sisteminin yönetimini kurguladık. Nasıl çalışıyor? Şu an Merkez Hakem Kurulu Süper Lig ve Birinci Lig hakemlik sistemini nasıl yönetiyorsa bu danışma kurumunun yetkisiyle yönetilmesini öngörüyor. Nasıl oluşuyor bu danışma kurulu? Yani aslında şirketleştikten sonra yönetim kurulu. Diğer ülkelerde bu 3 yönetim kurulu üyesinin Türkiye Futbol Federasyonu veya ilgili federasyonun atadığı, görevlendirdiği kişiler, 2 kişi de Kulüpler Birliği'nin görevlendirdiği kişiler oluyor. Buradaki mantık kulüplerin hakemlik sistemi yönetiminde aslında yer alması. Bu yönetimin içerisinde bir görevli olarak yer almasını öngörüyor. Bu ihtiyaç nereden kaynaklanıyor? Günümüzde tartışmaların odağında futbolun özellikle en önemli konusu hakemlik gibi görüldüğü için ve bir noktada da hakemlik sistemiyle ilgili önemli eleştiriler olduğu için en büyük hizmeti alan hakemlikle ilgili kulüpler ve kulüplerin taraftarları olduğu için bu hakemlik sistemi içerisinde kulüplerin olması da aslında bu işin doğası gereği görülüyor. Futbol Federasyonu'nun yaklaşımı da bunda tamamen zaten biz biliyorsunuz Futbol Federasyonu Başkanımız göreve geldiğinde bu işin sahibinin kulüpler olduğunu ve biz bu konuda hizmet ettiğimizi söylemişti. Bu mantıkla geldiği için yönetim kurulu zaten yönetim açısından da ve Merkez Hakem Kurulu açısından da bunu içselleştirmek çok kolay oldu. Şimdi Kulüpler Birliği'mize eğer danışma kurulu faaliyete geçerse ve bu kurul üyelerini atanırsa 19. hafta veya 20. hafta veya ne zaman karar verilirse o haftadan itibaren atamalar, performans yönetimi, kamuoyu bilgilendirmeleri, Ve eğitim sistemleriyle ilgili Süper ve 1. Ligi ilgilendiren her konunun danışma kuruluna karşı yürütecek bir teknik CEO, yani hakemlik sisteminin teknik işlerini yürüten CEO, şu an benim yaptığım görev Merkez Hakem Kurulu Başkanlığı ve bir de kurumsal CEO, kurumsal işleri yürüten bir CEO adı altında iki tane CEO profesyoneliyle birlikte sistemin yürütülmesini öngörüyor. Danışma kurulu bütün stratejik kararları verebiliyor bu yöntemde, bu sistemde. Atamalarla ilgili, eğitimlerle ilgili her türlü hakemlik sistemini ilgilendiren kararı verebilme yetkisine sahip. Federasyon başkanımızın yaklaşımı 5 üyeyi de daha önce basında da deklare etti biliyorsunuz. 5 üyeyi de siz atayabilirsiniz. Bizim hakkımızı da 3 kişiyi bizim belirlememize gerek yok. Tamamen içinde olun. Tamamını siz atayabilirsiniz önermişti. Ama bugün danışma kurulunun görevleri, bu geçiş sürecindeki görevlerini, yapacağı işleri hangi mantıkla, hangi açıklıkla, hangi şeffaflıkla bunu istediğimizi veya bunu önerdiğimizi gördüğünde Kulüpler Birliği'nin yaklaşımı çok olumlu oldu ve bu danışma kurulu sürecinin kabul ettiler. En kısa zamanda da önümüzdeki günlerde Sayın Başkan'ın deklare ettiği üzerine önümüzdeki hafta 3 tane danışma kurulu üyesini federasyona bildirecekler. Federasyondan da Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu da 2 tane üye atayarak danışma kurulu faaliyetine belirlenen haftadan itibaren başlayacak. Bu tabii çok önemli bir dönüm noktası hakemlik sistemi için. Artık kulüplerin içinde olduğu, kulüplerin belirlediği kişilerin denetlediği, yönettiği bir sisteme geçiliyor. Dolayısıyla tek yönlü bir yönetim değil, iki taraflı bir yönetim tarzıyla hakemlik sistemi daha sorgulanabilir, daha şeffaf, daha profesyonelce yönetim için bir geçiş aşamasına giriyor. O yüzden bugünkü bu toplantı çok önemliydi. Kulüpler Birliği de buna çok sıcak yaklaştı, olumlu yaklaştı ve kabul ettiklerini de söylediler. Önümüzdeki haftadan itibaren bununla ilgili çalışmalar başlayacak ve sene sonunda her ay danışma kuruluna CEO'ların vereceği rapor doğrultusunda Haziran ayına geldiğimizde nihai olarak yönetimlere sorulacak, yani futbol
Nihai olarak yönetimlere sorulacak, yani Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu'na ve Kulüpler Birliği Vakıflarının Yönetim Kurulu'na sunacak rapor doğrultusunda bu geçiş sürecinde elde edilen tecrübelerin sonucunda bir karar verilecek ve gerçekten bir şirketleşmeye geçilecek mi, geçilmeyecek mi konusu artık o günlerin konusu olacak. Ama biz bu önümüzdeki 4,5 aylık, 5 aylık dönemde bu fırsatı çok iyi değerlendirmiş olacağız ve önemli bir geçiş süreciyle ilgili zaman kazanacağız diye düşünüyorum. Şimdiden Türk futboluna hayırlı olmasını diliyorum.
Bu vesileyle herkesin yeni yılını şimdiden kutlamak istiyorum.
Ferhat Bey, yabancı VAR'la ilgili bir görüşme oldu mu içeride?
Görüşmenin çerçevesi tamamen bu danışma kurulu ve daha sonra olası bir şirketleşme ile ilgili süreçlerin değerlendirilmesiydi. Dolayısıyla herhangi diğer konu görüşülmedi ama yabancı var veya atamalarla ilgili, sistemle ilgili her türlü stratejik kararı danışma kurulunun yetkisinde, danışma kurulunun gündeminde olacağı ve onların karar vereceği bir gündem olduğu, karar olduğu kendilerine iletildi.
Ferhat Bey, bu sistemin sürdürülebilir olacağına bütün takımlar güveniyor mu, inanıyor mu şu an?
İçeride aldığımız izlenim, evet, yani bu konuda çok olumlu bir hava vardı ve çok olumlu yaklaştılar. Çünkü onlar da katkı sunmak istiyor. Biz de bunu paylaşmak istiyoruz. Ortak akılla güzel bir sonuç çıkacağına herkes hemfikir.
Ferhat Bey, peki hakemlere bu konuyla ilgili hiç bilgi verildi mi? Böyle bir değişikliğin yapılacağı, sizce hakemleri nasıl etkileyecek bu durum?
Hakemler sadece hakemlik görevlerini yapacakları için onlar için pek fazla bir şey değişmiyor ama zaman zaman arkadaşlarımızı bu konuda bilgilendirdik yaptığımız seminerlerde. Tabii bu kadar ayrıntılı olması söz konusu değil çünkü bu bir yerde bizim yönetime karşı yürüttüğümüz bir çalışmaydı. Bütün ayrıntıları yönetime sunmadan, netleşmeden ve kamuoyunda şu an sizlerle paylaşıyoruz. O zamana kadar bazı konuların özelde kalması gerekiyordu ama genel taslağıyla hakemlerimiz biliyor.
Bunu desteklemeyen kulüpler var mı? Mesela Galatasaray bugün başkan katılmadı, Beşiktaş'tan başkan katılmadı.
Biz bugün Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu, Merkez Hakem Kurulu olarak bu çerçevede katılan kulüplerimize önerilerimizi sunduk. Onlar da kabul ettiler sağ olsunlar. Tekrar Türk futboluna hayırlı olsun diyorum. İyi akşamlar diliyorum.